Thevenot, Türklerde içki tüketimini anlatıyor, İstanbul, 17. Yüzyıl. Şarap içenlerin sayısı çoktur. Her ne kadar şarap onlara Kur'an tarafından yasaklanmış ise de, bazı kimseler bunun sadece bir fikir ve nasihat olduğunu ve kesin bir hüküm olmadığını söylerler. Bununla beraber alenen içmezler. Ancak Yeniçeriler ve diğer bazı kimseler bir şeyden korkmayarak içerler. İçmeye başlayınca da çok içerler ve eğer başlarına bir bela gelmeyecekse, uyuyuncaya kadar içmeye devam ederler. Yeter ki içmeye bırakılsınlar. Bir kadeh içmekle 10 kadeh içmek arasında bir fark olmadığı söyleniyor. İçkiye hiçbir zaman su katmazlar ve içkiye su katarak içen Hristiyanlarla alay ederler. İçkiye su katma işi onlara tamamen gülünç gelir. İstanbul'un çevresinde ve adalarda bol miktarda iyi şarap bulunur. Onların boza adını verdikleri diğer bir içkileri daha vardır. Arpa veya darıdan yapılır ve bizim biramıza yakın bir lezzeti vardır. Fakat bir keresinde ondan tatmak istedim, onu çok fena buldum. Ancak küçükler onu içerler. O çok ucuzdur. Bu içki onları sarhoş eder. Jean Thevenot, Seyahatnamesi, Tercüman Yayınları.